Başka bir nokta, hatırlatma. Kardeşler, bu dersleri anlatmamızın sebeplerinden bir tanesi cemaatlerin, kendini tevhide nispet eden cemaatlerin düştüğü bazı hatalar var. Mesela onlar örtüdeki asıl illetin ne olduğunu ya bilmiyorlar ya da karıştırıyorlar ya da bilerek ellerini koyuyorlar. Şimdi örtüde asıl olarak illetin ne olduğunu bilmeyenler ve meseleyi yanlış anlayan insanlar bugünün fitneleri ve hezeyanlarına sebep oluyorlar. Maalesef bazen çağdaşlık adı altında insanlara yaranmak için bu bozuk düşünceleri ve fetvaları İslami cemaatler içinde veriyorlar ve bu fitnelere sebep oluyor. Biraz sonra anlatacağım meselelerin her birini zaten bununla siz ilişkilendirirseniz ne demek istediğimi anlarsınız. Dolayısıyla hak söyleyenler aşırı olarak tanımlanıyor. Veya işte bu adam cahiliyeden daha kurtulamamış diyorlar. Oysa selefin hayatına baktığımız zaman, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine baktığımız zaman, çünkü bizim için önemli olan odur. İnsanların ne söylediği değildir. Kim cahiliyeden kurtulamamış, o daha da ortaya çıkacaktır. Çünkü onlar bu tür meseleleri aşırılık, aşırı kıskançlık veya bu adam daha cahiliye adetlerini İslam'a katmaya çalışıyor diye söylüyorlar. Oysa bakacağız. Yani biz mi aşırıymışız gerçekten, yoksa onlar mı bu konuda Allah'ın ayetlerini, peygamberin sünnetini tevil etme, yamultma yoluna mı gidiyorlar? Bunu kendiniz karar verirsiniz. Ve öncelikle şunu da söylememize fayda olacak. Bu da bir hatırlatma. Zaruretler haramları mübah kılar. Bu kaideyi zaten ehli sünnet vel cemaat kabul ediyor. Onun için anlatacağımız bu meselelerin zaruretle alakası yok. Ya insanlar zaruretin ne olduğunu bilmiyorlar ya da zarureti tam anlayamamışlar. Dolayısıyla eğer bir konu hakkında zaruret varsa zaten bizim söylediklerimiz bu insanlarla alakalı değildir. Onun için söylüyorum. Bazıları diyor ki zaruret var. Tamam, zaruretin varsa vardır. Ama zaruretin de ne olduğunu iyi bilmek lazım. Ne zarurettir ne değildir. Nasıl ki insanlar ikrah meselesinde önüne gelen bu ikrahtır diyerek Allah'a şirk koşuyorlar, kötü işler yapıyorlar, insanlara zarar veriyorlar. İkrahın bir sınırı var. Zaruretin de bir sınırı var. Dolayısıyla herkesin zaruret dediği şey zaruret olmaz. Ama bir şeyde zaruret varsa bizim söylediklerimiz onunla alakalı değildir. Kimse üzerine bu konuda alınmasın. Ama neyin zaruret olup olmadığını da ara ara anlatacağım. Evet.
Başka bir hatırlatma, bugünün cemaatleri veya işte bu asrımızdaki İslami cemaatler hep size şu şüphelerle gelirler. Derler ki ya derler İslam kadın ile erkeklerin beraber olmasında bir sıkıntı görmez. Yani ihtilat olsunlar, birleşsinler. Bunun örnekleri çoktur derler size. Mesela ilim meclislerinde geçmişte sahabeler beraber olmuşlar, cihat alanlarında beraber olmuşlar. Ondan sonra istişare konusunda beraber olmuşlar. Yani İslam kadına ayrı bir önem vermiş, içine almış. Topluluğun içine almış. Yani ihtilat yapmış, karıştırmış diye iddia ediyorlar. Bunun da yanlış olduğunu derslerin içinde anlatacağım. Böyle bir şeyin olmadığını, bu iddiaların hezeyandan başka bir şey olmadığını kendiniz göreceksiniz. Ya hicap ayetinden önceki rivayetlere yapışıyorlar ya da meseleyi tam anlamadan başka rivayetleri cem etmeden bu yola gidip böyle fikirler üretiyorlar. Yani nefislerine göre algılıyorlar. Sorun burada. Başka bir nokta ise biliyorsunuz onların bazı iddialarından bir tanesi de şudur. Böyle şüpheler getirirler. Derler ki ya derler biz kadını ne kadar çok uzaklaştırırsak nefis onları talep eder. Onun için biz ne yapalım? Biz kadınla erkekler görüşsünler, konuşsunlar. Aynı şu andaki cemaatlerin yaptıkları gibi. Kadınlar erkeklerle konuşuyor, erkekler kadınlarla konuşuyor. Problem teşkil etmiyor onlar için. Biz bunu kaldırırsak birbirlerine karşı şey duymazlar. Hani böyle bir istek, kalplerinde bir hastalık duymazlar ki bu söyledikleri toptan batıl. Niye toptan batıl? Peygamber aleyhissalatü vesselamın eşleri, Peygamber aleyhissalatü vesselamın ashabının kalbi pis miydi ki? Haşa. Hayır. Ama Allah azze ve celle kalplerin selameti için onların sadece ihtiyaç anında birbirleriyle hicap arkasından konuşmalarını emretti. O konuşmanın da sınırını anlatacağım zaten ileriki derslerde. Üçüncüsü, bunlar diyorlar ki ya tamam da kadın çalışmasın mı? Kadın çalışmasın mı? Ya kadın çalışsın. Kadının çalışacağı alanlar vardır zaten. Tabii ki kadının asıl yapması gereken şey evinde oturması, karar bulması. Evinde oturup karar bulması. Sükunet bulması. Ama ihtiyacı var ancak kadınların bulunduğu yerlerde veya erkeklerden uzak olan yerlerde veya kendi evinde eşine destek olabilir diyeceğiz. Ama asıl itibariyle kadının kendi evinin ortasında çocuklarının geçimiyle, çocuklarının ihtiyaçlarıyla, eşinin ihtiyaçlarıyla ilgilenmesi gerekiyor. İleriki derslerde bununla alakalı meseleyi de anlatacağım. Dolayısıyla bazıları işte bu şüpheleri getiriyorlar. Diyorlar ki ihtilat vardı. Dolayısıyla Hatice annemiz de çalıştı.
Ticaret yaptı. Halbuki hicap ayetinden önceki meseleleri getiriyorlar sana. Bu tür konulara delil olarak getiriyorlar. Bunlar yanlış, batıldır. Yine bir hatırlatma yapayım dersten önce. Bir önceki derste biz ne dedik? Kadın dedik tırnağına kadar avrettir. Yani kadın bakılmaması gereken bir avrettir. Ama sadece gözü, eli, ayağı değil, kadın tırnağına kadar avrettir. Gözünün açılmasının sebebi zarurettendir. Önünü görmemesidir dedik. Bunu anlattıktan sonra meselenin ne kadar ciddi olduğunu kadınların daha iyi bilmesi lazım. Yani kadın şunu demeyecek, pazarlık yapmayacak. Ya ben peçe takıp eldiven takmasam olur mu? Olmaz. Ya çorap giymesem olur mu? Olmaz. Olamaz. Tırnağına kadar avrettir. Ses dahi avrettir. Bunu ileride işleyeceğiz. Bunun sınırı nedir? Ne yapılması lazım? İşte bu hadise dayanarak kadın tırnağına kadar avrettir. Kadının her şeyi avrettir. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konudaki tavırlarını biraz sonra anlatacağız. Bunu da hatırlatmış olalım. Çünkü anlatacağım meseleler bununla da ilişkili. Ve yine bir önceki derse atıf yapalım. Ahzab suresi elli dokuzuncu ayette Allah Azze ve Celle hem mümin kadınlarına hem işte peygamberin eşlerine hem de bununla beraber kızlarına, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kızlarına emretti. İhtiyaç için bir zaruret olursa bu konuda dışarı çıkarsanız üzerinize cilbabı, yani baştan aşağı örten kıyafeti giymeniz gerekir dedi. Bunun da zaten manasının ne olduğunu bir önceki ders açıkladık. Bunlar hatırlatmaydı. Mesela bugünün en önemli fitnelerinden bir tanesi şudur. Hocalar fetva veriyor. İlim adı altında kadınların mahremsiz bir şekilde ilim meclislerine gitmek için evden çıkmaları ve yabancı erkekler ve kalabalıklara maruz kalmaları için izin veriyorlar. En büyük fitnelerden bir tanesi bu. Ve bunu ne adı altında yapıyorlar? Şeytanın aldatmasına bak. İlim talep etmek için. İlim talep edecek bir kadının evde ilim talep etme gücü, fırsatı, imkanı yok mu? E var. E niye çıkıyor o zaman kadın? Bak demek illeti bozdunuz yani. İllet bozuldu. Evet, ilim Müslüman kadının ve erkeğin üzerine farzdır. Ama senin evde ilim talep etme imkanın var iken sen bunun için kalabalık ortamlara girip daha kötü insanlarla karşılaşıp kendi hicabın illetini bozmamda ne gibi bir hayır olabilir? Daha kötüsü kardeşler, bundan daha kötüsü kadınların Yine mescitlere, ilim meclislerine gitmek bahanesiyle sıkışık olan metrobüslere binmesi, minibüslere binmesi ve bu şekilde yolculuk yapması. Ve buna fetva veriyorlar. Nerede kaldı hicabın o illeti? Allah Azze ve Celle'nin bizden istediği o illet, hicabın emri nerede kaldı? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın, ashabın dikkat ettiği meseleler nerede kaldı? Daha kötüsünü anlatayım kardeşler. Bunun daha kötüsü de var. Yolculuk esnasında yabancı erkeklerin temas etmesi, dokunması, en önemlisi yan yana oturmak zorunda kalmaları. Daha kötüsünü anlatayım size. Daha kötüsü. Bu yolculuk bazen bu tür durumlarla karşı karşıya kalmamak, yani kişinin daha hızlı gidebilmek için veya işte yanıma biri oturmasın diyerek, kalabalıklarda sıkışmayayım diyerek yanında mahremi olmadan taksiye biniyorlar. Bu daha büyük bir garabet. Ve bu fitneler örtülü bir kadının şoföre para vermesiyle, temas etmesiyle, konuşmasıyla, daha kötüsü Aleyhisselatü Vesselam'ın yasakladığı bir yasakla karşı karşıya kalmasına sebep oluyor. Yani baş başa kalıyorlar. Bakın bunlar hep ilim meclislerine gitmek bahanesiyle uydurulan şeyler. Ve beşinci olarak şunu söyleyebilirim. Bu saydığım her biri dört, her biri farklı farklı değerlendirilebilir. Bu kadınların pazarlara gitmesi. Yani erkeklerin bile haya ettiği, girmekten utandığı bu kalabalık olan ortamlara girmeleri. Halbuki Allah Azze ve Celle Ahzab suresinde hem sizin kalbinizin selameti hem de onların kalbinin selameti için bu daha hayırlıdır dedi. Bu ayeti düşündüğümüz zaman, Ahzab suresi elli üçüncü ayeti düşündüğümüz zaman pazarda ne kadar fasık, facir, ateist, komünist, sosyalist var ise, ne kadar ahlaktan yoksun insan var ise bu insanlarla karşı karşıya kalıyorsun. Bu insanlar seninle temasta bulunuyor, Allah muhafaza, seninle konuşuyor, seninle dalga geçiyor, senin hicabınla dalga geçiyor. İlahiri biz bu sakallı halimizle bile giremiyoruz. Çünkü böyle alaycı tavırlarla insanlara yaklaşıyorlar. Ama bu kadınlar maalesef ihtilat yapıyorlar. O peçeli halleriyle Allah muhafaza o pazarlara giriyorlar ve erkeklerle temasta bulunuyorlar, alışveriş yapıyorlar, konuşuyorlar ve bu konuda fetvayı yine bu hocalar veriyor. Yine hocalar veriyor. Dolayısıyla buradaki illet nerede kaldı? Soruyorum. Şimdi biraz sonra siz kendiniz değerlendireceksiniz anlattığım şeyleri.
Neden bu dersleri yapıyoruz? İşte bu sebeplerden dolayı yapıyoruz. Bu yara, ben inanıyorum ki birçok Müslümanın kalbinde bir yara. Birçok Müslüman bunun bir sıkıntı olduğunu hissediyordur. Ama birinin söylemesini bekliyordur. Yoksa gerçek manada bir Müslüman kıskanç olur. Ehlini kıskanır. Bunun zıttı deyuzluktur. Müslüman deyuz olmaz. Olmaması lazım. Deyuz cennete giremez diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Tehlikeli hadislerden bir tanesi. Altıncısı, ihtilatın tehlikeleriyle alakalı güncel olarak vereceğimiz örneklerden bir tanesi, peçeli kadınlar, kendine Müslümanım diyen kadınlar ve bu peçenin hakkını verdiğini iddia eden kadınlar maalesef iş akrabaları olunca örtülerine çok riayet etmiyorlar. Yani dışarıda Müslümanların yanında bu konulara dikkat eden kadın akrabaları gelince maalesef bu konulara dikkat etmiyorlar. İşte burada yine fitnelerin başka bir tanesi. Yani kaynı geliyor, kocanın yani eşin amcası geliyor, dayısı geliyor, amca çocuğu geliyor, şu geliyor. Hiç dikkat edilmiyor. Yine başka bir tanesi, bunları yaşadık diye söylüyorum kardeşim. Bunları hep duyuyoruz. Yani öyle uydurmuyoruz. Müslümanlar eşleri yanında çiftler olarak beraber oyun oynama garabetine düşüyorlar. Hezeyanına düşüyorlar. Beraber oyun oynuyorlar. Araba yarışı oynuyorlar. Çarpışan araba oynuyorlar. Ve bu tür şeylerle karşı karşıya kalıyorlar. Nerede kaldı o kadının hicabı? Nerede kaldı o illet? Soruyorum size. Bunu yapıyorlar mı? Biz şahit olduk diye anlatıyoruz bunları. Ve biz insanlara bu sebeplerden dolayı Allah'tan korkun, kadının böyle yerlere gitmesi doğru değil dediğimiz zaman bizi aşırılıkla suçluyorlar kardeşler. Sekizincisi, kadınların işte bugün günümüzde işte kalabalık ortamlara girmesi, mağazalara, A V M'lere ve bunun özellikle kalabalık olduğu zamanlarda girmesi. Anlatacağımız meseleler bununla ilişkili. Yanında kocası varsa bile bu şekilde kalabalık ortamlara gitmemesi için elinden geleni yapması lazım. Veya keyfi olarak gezmesi kalabalık ortamlarda. Burada yine kadının hicaptaki o illete zarar verdiğini, bunu çiğnediğini görüyoruz. Eğer bir kişi bir yere gitmek zorunda kalırsa bunun sabah vakitlerini gözetir. Kalabalık olmayan vakitlerini gözetir, eşiyle gider, ihtiyaçlarını alır, hemen geri gelir. Gidelim, gezelim, keyif yapalım, şöyle yapalım, böyle yapalım. Böyle bir şey yok kardeşler. Bu konuda Allah Azze ve Celle bize böyle bir şey emretmiyor. Allah Azze ve Celle'nin kadınlardan ne istediğini biraz sonra zaten delilleriyle anlattığım zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Veya daha kötüsü, hani kadınlar tamam buraya gitmez. Kadınlar mitinglere gidiyorlar artık. Eylemlere gidiyorlar. Bağırıyorlar. Pankart taşıyorlar. Nereden nereye geldik yani? Nereden nereye? Biraz önce anlattığım şey belki bazı kimselere ya hiç dışarıya mı çıkmayalım? Çık. Kimse sana çıkma demiyor. Tabii ki yürüyüş yapacaksın. Tabii ki eşin seni hava alman için bir çıkaracak. Ama kalabalık zamanda olmasın. Sakin zamanda olsun. Veya işte kalabalık ortamlara girme. İhtilatın yasaklanmış olmasının sebebi budur. Kadınla erkeğin karışmasının yasak olmasının sebebi işte bunlardan uzak kalmaktır diyebiliriz yani. Eğer böyle yaparsan bunu yerine getirmiş olursun. Bu bahsettiğim mitingler, protesto, bu şekilde kalabalık ortamlara girmek bu tam bir garabettir. Zaten bundan bahsetmeye bile gerek yok. Akıl sahibi herkes bunun ne kadar yanlış olduğunu bilir diyebilirim. Evet. Şimdi Allah Azze ve Celle özellikle kadınlara bu konu hakkında bu yukarıda zikrettiğim meseleleri de düşünerek bu konuları anlamaya çalışın. Allah Azze ve Celle bu tür kadınlara şunu söylüyor. Evlerinizde oturun, karar kılın. Eski cahiliye adetinde olduğu gibi açılıp saçılmayın. Bakın Allah Azze ve Celle'nin apaçık emri. Buradaki karar yani kişinin evinde durması demektir. Bu Allah'ın bir emridir. Eski cahiliye kadınları gibi de açılıp saçılıp gezmeyin. Yani gezmeyi kendinize bir adet haline getirmeyin. Biz duyuyoruz maalesef peçeli kadınlar bir gün yukarıda, bir gün aşağıda, bir gün sağda, bir gün solda sürekli bir yerde. Ve bu kadın tek başına gidiyor bu bahsettiğim yerlere. Hatta daha başka bir garabet, kadınlara bazı sosyal etkinlik olsun diye işte kafeler açılması, işte bilardo salonlarının açılması, bunlar başka bir garabet. Neden? Allah Azze ve Celle kadınlara evlerinde karar kılmasını emrediyor. Allah'ın rahmetine yakın olduğu yer evidir. Evinin ortasıdır. Geri kalan yerler zarureten çıkacağı yerlerdir. Keyfi olarak çıkacağı yerler değildir. Oysa bu tür ortamları oluşturmak kadına bir iyilik değil, bilakis zarardır, kötülüktür. İşte bu yukarıda zikrettiğim ayeti naklettikten sonra İbnül Cevzi der ki, kadının mümkün olduğunca dışarı çıkmaktan sakınması gerekir. Kendisi hakkında herhangi bir sakıncası bulunmasa da, bak kendisi hakkında herhangi bir sakınca bulunmasa da insanlar için sakıncası olabilir. İlle de çıkmak zorundaysan, bir zaruret var ise kocanın izniyle, şer'i ölçüyle çıkarsın. Cadde ve çarşıların bulunmadığı Tenha yerlerde gidip gelir. Bakın, tenha yerlerde, görünmeyen, insanların çok kalabalık olmadığı yerlerde gidip gelir. Sesinin duyulmasından sakınır. Yolun ortasında değil, kenarında yürür. İbnül Cevzi bunu söylüyor. Bununla alakalı dediğim gibi birçok nakil var. Ben sadece sahabeden nakledeceğim size ki ne demek istediğimi anlayın.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.